Sağ kanada güzel pas. İçeriye pas. Orada Hüseyin. Boş topta ve mükemmel bir gol. Harika bir gol. Süper bir gol. Süper bir gol. Mevlüt. Süper bir gol daha geldi. A takımından tebrik ederiz. Bir güzel gol daha, aşırtma vuruşu yaparak harika bir gol kaydetti. Harika paslar sürüyor. Çok güzel de vuruş, mükemmel bir gol. Aman Allah'ım. Süper bir gol. Ahmet'ten geldi. Ahmet karşı karşıya kaldı. Bir sola çekti. Aşırtma vuruş, top ağlarda. Süper bir gol. İkinci gol geldi. 2 dakikada gol geldi. İlhan. İçeride çok güzel pas. Ahmet'in vuruşu, süper bir gol. Çok güzel pas. Karşı karşıya. Vur orada. Mükemmel bir gol. Ahmet. Gol oldu. Süper bir gol. Taner perdeyi kapattı. Mücadele sona erdi. Egespor halı sahadan herkese mutlu akşamlar. Hoşça kalın, dostça kalın.